Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba, merhaba. Urfa Spor Tesislerindeyiz. Urfa Spor Başkanımızı, kulüp başkanımızı ve yöneticileri ziyarete geldik. Kendilerini başarılarından dolayı kutluyorum. Urfa Spor transfer tahtasını açaraktan yeniden Urfa Spor'un hayata dönmesini sağladılar. Emeklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum, kutluyorum. Tabii bu arada birlikte hareket ettiğimiz Haliliye Belediyemiz, Eyyubiye Belediyemiz ve Karaköy Belediye'mize de buradan teşekkür ediyorum. Urfa Spor yöneticileri konusunda da şunu ifade edeyim. Bu arkadaşlarımızın spor konusundaki uzmanlıklarına ve dürüstlüklerine inancım tam. Urfa Spor bir kulüp. Bu yeşil ve sarı renkler elli yıldır, kırk yıldır neyse kuruluşundan bu yana bizim halkımızın gönlüne nakşetmiş. Urfa Spor bir nostalji. Urfa Spor bir heyecan. Urfa Spor şehrin bir güzelliği ve heyecanı. Taraftarımız ve zaman zaman da halkımızın içerisine çıktığımız zaman bana şunu söylüyorlardı. Başkanım, Urfa Spor ne olacak diyorlardı. Biz de onlara Allah'ın izniyle merak etmeyin. İnşallah Urfa Spor kurtulacak dediğim zaman onların yüzünde güzel bir gülümseme görüyorduk. Ve bundan sonra şunu yapacağız. Borçsuz bir Urfa Spor oluşturacağız. Bu borçsuz Urfa Spor için bütün şehir beraber çalışmak zorundayız. Bakın bir, bir takım televizyonlarda kampanyalar açılıyor şehir kulüpleri için. Ben şuradan şunu ifade edeyim. Her şey oldu, bitti. Bugüne kadar birçok yönetici arkadaşımız görev aldı. Ben onların da bu süreçte çok gayretle, samimi çalıştıklarını biliyorum. Ama nihayet bu arkadaşlarımıza bu iş nasip oldu. Şimdi el birliği içerisinde Urfa için çalışma zamanı diye düşünüyorum. Urfa Spor'u mali sıkıntıdan kurtardığımız zaman İnşallah bu şehrimizin geleceği ve kulübümüzün geleceği açısından çok önemli olacaktır. Evet, bu bir şehir kulübü. Bu şehrin insanları buradalar ve bu nedenle de şehirle özdeşmiş durumdalar. Bunu alıp da başka bir yere taşımamızın, başka bir anlamla anlamlandırmamızın veya başka bir yapıya dönüştürmemizin çok gereği olduğuna inanmıyorum. Ne yapacağız?
El birliği içerisinde yöneticilerimizi destekleyeceğiz. Onların bugünkü fedakarlıklarını gerçekten önemseyeceğiz. Ve geleceğe yönelik onların attığı adımlarda her birimiz önemli bir destek vermek zorundayız kendi gücünce. Ben benim gücüm bu kadar, ben bu kadar destek veriyorum. Neden? Urfaspor'un iki milyonluk şehrin bir kulübünün başarısı hepimizin yükselişi olacak. Ben tekrar buradaki yönetici arkadaşlarımızı, yönetim kurulu başkanımızı ayrı ayrı kutluyorum, tebrik ediyorum. Urfaspor'un ve kendilerinin başarılarını devam diliyorum.
Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanımız bizi şereflendirmiştir. Bizi burada kulüpte, tesislerde ziyaretinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz bizi şereflendirdiği için. Ee, Şanlıurfa Spor şehrin marka değeri. Ee, Şanlıurfa'nın e, önemli bir aktivite Şanlıurfa için. Ee, Şanlıurfa Spor'un yok olmasına gönlümüz razı olmadı. Ve bu konuda da biz yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte kısa sürede on gün içerisinde, on günlük bir süre içerisinde hem transfer çalışması hem de bu önümüzde büyük engel olan kırk yediye yakın dosya, transfer yasağına engel dosyalarında e, birebir görüşme yapıp onların e, çoğuyla dosyanın yüzde sekseninin yüzde seksenine yakın dosyayı tamamını kapatmak büyük bir rakamdı. Tabii altmış milyona yakın bir resmi borçtan bahsediyoruz. E, bu desteğin yüzde seksenini sadece Büyükşehir Belediye Başkanlığı e, Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül tek başına desteğini verme, karşılamıştır. Diğer ilçe belediye başkanlarımız Haliliye, Eyyubiye ve Karaköprü belediye başkanlarımızın da katkısıyla e, biz transfer yasağını ve yönetim kurulu arkadaşlarımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte verdiğimiz maddi destekle birlikte transfer yasağını on gün kısa bir sürede biz transfer yasağını Allah'ın izniyle açtık, o engeli açtık. Ve şehir açısından da en azından maddi destek olarak kimin elinden ne geliyorsa, kimin elinden az çok o önemli değil. Herkesin önemli olan takımına sahip çıkması. Şehir takımı sadece yönetimler üzerinden yürütülemez. Biz bunu daha önce yaşadık, bu sıkıntıları gördük. Ciddi sıkıntılarla karşı karşıya geldik. Sadece yönetim üzerinden bir şehir takımı yürüyemez, mümkün değil. Kalıcı gelir yok. Bizim yönetimle sadece kalırsa olmaz. Sadece Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kalsa yine olmaz, altından kalkılmaz. Ee, bütün kurumlarımızın ve şehrimizin esnafının, sanayicilerin, herkesin birlik beraberlik içerisinde e, maddi destek, maddi manevi destek vererek biz bu takımı Allah'ın izniyle üst liglere çıkartmayı hedefliyoruz. Buradan da e, bize güvenin ama e, destek olmadığı sürece de kimse, kim gelirse gelsin başarılı olamaz.
Ben başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Bizi desteklediğinden dolayı asıl mimarı da transfer yasağının açılma, açılmasının en büyük mimarı da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdır. Buradan da tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Urfa halkı adına ve taraftar, taraftar adına teşekkürlerimi tekrardan getiriyorum.